Bu kanalda yer alan görüşlerim, fikirlerim ve sizlere anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır. Bu kanalı takip etmeniz ve bildirimleri açmanız ise sizin faydanıza olacaktır.
Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Öncelikle hepinize tekrar çok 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 teşekkür etmek istiyorum. Dualarınız için Allah hepinizden çok çok razı olsun. Beni gerçekten seven insanların olduğunu görmek ve bu duaların bana yapıldığını görmek gerçekten beni gereğinden fazla mutlu etti. Allah hepinizden bin kere razı olsun diyorum. Ve ben de Allah'a şükür hastaneden taburcu oldum. Taburcu olduktan sonra dün biraz dinlenme ihtiyacı duydum. Nefes almakta hala bazen güçlük çekebiliyorum. Ama tabii ki eski oranla çok çok daha iyi durumdayım. İnşallah bundan sonra hep birlikte tekrardan kripto paraları incelemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, Allah hepinizden bin kere razı olsun. Dualarınız sayesinde ayakta olduğumu düşünüyorum ben. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i ve bazı altcoin'leri inceleyeceğim. Önemli gördüğüm bazı detaylar söz konusu. Onları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Zaten bundan bir 8-9 gün önce en son video paylaşmıştık. Ondan sonra da video paylaşmadım. Video paylaştığım süreçte de özellikle ANKR, CHZ ile ilgili sizlere önemli bilgilerde bulunmuştum. Bakın arkadaşlar şurada şu coinlere dikkat edin, ANKR, GD, Kütüm diye. Özellikle ANKR'yi o zaman sizlerle paylaştığım zaman günlükte kullanmış olduğum indikatörün ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışmıştım. Bugün onlar benzer tekrardan paylaşımlar göstermeye çalışacağım. Bakın şuradaki yeşil alan kırıldıktan sonra o videoyu izlerseniz buranın çok önemli olduğunu, bu bölgenin altında kapanış gelmediği sürece yukarı yönlü istek olabileceğinden bahsettik ki indikatör gerçekten yine mükemmel bir şekilde çalıştı. Ve gördüğümüz gibi arkadaşlar her direnç bölgesi kırıldıktan sonra diğer direnç bölgesi hedef oldu ki yani bir hafta içerisinde %182'lik mükemmel bir hareket gelmesi iyi. Bence o videoyu tekrardan izleyebilirsiniz. Yani şurada görmüş olduğumuz videoyu. Burada da zaten en son CHZ'den bahsetmiştim ki ondan sonra da %100'lerden fazla hareketlilikler gelmişti. Şimdi bugün arkadaşlar inceleme yaparken bazı şeylere dikkat etmek gerekiyor özellikle Bitcoin'de. Neden derseniz eğer. Şimdi BTC'de görmüş olduğunuz gibi momentum açısından bir düşüş söz konusu. Şimdi BTC'yi biraz detaylı inceleyelim burada. Önce haftalığa geçmek istiyorum. Bakın haftalıkta daha önce şu yutan mumdan bahsetmiştim. Bu bölge üzerinde yeni bir kapanış gelirse kademe olarak tekrardan yukarı yönlü hareket gelebilir dedik. Bu bölgeyi kırdı. Tepe bölgesini de kırdı. Burada 55.500 bölgesini retest yapıyor. Şu an için haftalıkta durum bunu gösteriyor. Burada günlüğe geldiğim zaman Bakın günlükte önemli olan detaylar söz konusu. Bakın burada hem Fibonacci ortalamasıyla hem de indikatörün vermiş olduğu bir çizgi var. Yeşil çizgi görüyorsunuz. Şu an için burası çok büyük bir direnç olarak çalışıyor. Ve burası benim için artık bir alan oluşturmuş durumda. Yani şöyle şu alanı şöyle belirleyeyim isterseniz. Rengini de değiştirelim. Yani şu görmüş olduğumuz alan aşağı yönlü boşaltılmadığı sürece sıkıntı yaşanmaz. Ama eğer bu alan Bitcoin'de boşaltılırsa arkadaşlar bizleri 46 bin lira 38 bin lira kadar götürebilir ki bakın şurada diğer direnç bölgesi 38.479'dan geçiyor. O yüzden özellikle günlükte şu alanın boşaltılıp boşaltılmayacağı çok ama çok önemli. Momentum açısından da baktığımız zaman arkadaşlar bakın yükselen tepeler söz konusuyken momentumda hep aşağı yönlü hareketlilik söz konusu. Genel manada zaten piyasada BTC'de bir düşüş bekleniyor. Bakın şunu hemen şöyle çizelim. Bakın şurası birinci bölge. Şurası ikinci tepe bölgesi daha yüksek ama momentum düşüyor. Üçüncü tepe bölgesi hepsinden daha düşük ama fiyat daha yüksek. Bunlar normal şartlarda negatif uyumsuzluk olarak değerlendirilen şeyler. Klasik tekniksel verileri bilen herkesin bildiği şeylerdir. O yüzden bu alana bana göre Bitcoin'de dikkat etmek gerekiyor. Eğer Bitcoin şu görmüş olduğumuz alanda konsolide olmayı başarabilirse ve bu süreçte dominans şu an için bir düşüş eğiliminde özellikle ve hala söylemiş olduğum 68 ile 61 bölgesi arasında gelip gidiyor. Hala bir yön tayininde bulunmuş durumda değil arkadaşlar. Eğer şu görmüş olduğumuz alanlardan birinde bir yön tayininde bulunabilirse dominansta o zaman altcoin'ler için biraz daha bizi rahatlatabilecek gelişmeler olabilir. Şimdi buradan linke geçmek istiyorum arkadaşlar. Bakın linkte tekrardan günlükte güzel bir üçgen formasyonu söz konusu. 4 saatlikte bu kırıldı zaten. Bakın şurada Fibonacci ortalama kırmızı hareketle görmüş olduğumuz bölgede tam bu bölgeden geri dönmüş durumda. Şimdi 4 saatliğe geçmek istiyorum. 4 saatte gördüğünüz gibi düşen trend kırılımı gelmiş. Kırmızı yatay direnç kırılımı hacimli bir mumla gelmiş durumda. Zaten indikatör şu görmüş olduğunuz bölgelerde zaten stop vermiş. Yukarı gitmiş. Şurada tekrar stop vermiş. Yukarı yönlü baskı olabilir diye. Ve şu an için retest için bir geri çekilme yaşanıyor. Özellikle günlükte 29.72 bölgesi üzerinde kalmayı başarabilirse günlükte bu daha önemli. O zaman kademe olarak yeniden linkte bir hareketlilik görebilme ihtimalimiz var ki özellikle DeFi coinlerine gelip baktığımız zaman burada haftalığa geçelim hemen. Haftalıkta çok önemli bir alanın kırıldığını ve hala bu bölgenin üzerinde olduğunu görüyoruz. Yani indikatör açısından değerlendirdiğim zaman. Bu da DeFi coinlerinde para akışının olabileceğini gösterir aslında. Ama günlükte arkadaşlar kırmızı alanın altında olması da bir o kadar tehlikeli aslında. Bunu yarından sonra öbür gün biraz daha net bir şekilde görebileceğiz. NEO'yu inceleyeceğim arkadaşlar. Şimdi NEO'da klasik olarak düşen bir trend olarak düşündüğümüz zaman siyah bölge kırılmış durumda. Ama kırmızı yatay direnç bölgesinde özellikle benim için daha önemli. Bu bölge şu an için kırılmış ve geçilmiş durumda ve retest gerçekleştiriyor.
Önemli olan bu bölgenin üzerinde kalıp kalamayacağı. Eğer bu bölge üzerinde kalıcı, yani günlük bazda özellikle 44.3 bölgesi üzerinde kalmayı başarabilirse tekrar yukarı yönlü yeni hamleler gerçekleştirebilme ihtimali olabilir. Şimdi bunun dışında arkadaşlar sizlerle paylaşmak istediğim BAT var. Bugün tekrardan paylaşmış olduğum bir coin'di ki bir bölgesi psikolojik fiyat açısından çok önemliydi. Ve günlükte bakın şurada tekrar indikatör kırıldı. Kırıldıktan sonra retest 3. hareket ama 4. hareketi çok sert bir şekilde 4 saatlikte gelmiş durumda, özür dilerim. 4 saatlik bu günlükte değil. Günlükte zaten arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz yeşil alandan sonra kırmızı alan ve akabinde yukarı yönlü baskı oluşmuş durumda zaten. Şimdi 4 saatlikte de özellikle bir bölgesi psikolojik bir bölgeydi. Bu bölgeyi kırdı. Üzerinde kalmaya çalışıyor ve şu an için en son görmüş olduğu zirve bölgesini retest ediyor. Bu yüzden dikkat etmek gerekiyor. Bir bölgesi son stop bölgesi olarak kullanılarak kademeli bir şekilde istiyorsanız takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu süre zarfında da şurada görmüş olduğunuz gibi ben hasta olmadan önce de MIT USDT paritesini arkadaşlarla paylaşmıştım. Haftalıkta mükemmel bir kırılım ve retest vardı. Bir indikatörün tam haftalıkta bakın günlükler dışında şu görmüş olduğumuz alanda haftalıkta kırılımı söz konusuydu. Bakın %224 ve %362'lere varan hareketlilik gerçekleştirdi ki keza Luna'da da yine şu görmüş olduğumuz alanda indikatörle beraber bir kırılım vardı ki o da %152'lik bir hareket getirdi bu günler içerisinde. Bunlar gerçekten güzel hareketliliklerdi arkadaşlar. Şimdi onun dışında sizlerle burada paylaşmak istediğim bir coin daha var. Bugün Fil coin'i paylaşmıştım arkadaşlar da bakın %26'lara varan bir hareketlilik söz konusu. Şuradan bir inçe geçmek istiyorum. Burada arkadaşlar bakın 4 saatlikte özellikle şurada indikatör bir direnç vermiş durumda 4.47 bölgesine. 4.41 kırmızı bölgesi kırılmış durumda. Düşen trend kırılmış durumda. Özellikle günlüğe geçmek istiyorum. Bakın günlükte kırılım ve bugün retest günü. Özellikle de Fibonacci ortalamasının geçmiş olduğu bölgeyi hemen sizlere söyleyeyim. 4.55 bölgesi. Eğer 4.55 bölgesi üzerinde kalmayı başarabilirse kademe olarak yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilme ihtimali olabilir. O yüzden bu saatten sonra bir inçi biraz daha yakından takip edebilirsiniz. Tabii ki Bitcoin yapacağı ters bir hamle bunların hepsini bir anda yok edebilir. Bu yüzden çok ama çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabiliyorumdur. Sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka abone olmanız gerekiyor. Hepinizi çok seviyor. Tekrar saygılar sunuyorum.